Ben de amına.
O direkt palet devirdi. Oho, bu çok kötü oynuyor oğlum ya.
Amına ö- ölecektim.
Tonight the music
Orospunun çocuğu ölecek.
Nereye ölüyorsun amına koyayım?
that's
Daha yaralı bile değilsin.
Kapandı amınım ya.
Easy Bird, Kitty Markets, teşekkür ederim takipler için efendim. Hoş geldiniz.
Ali al sen öyle şimdi amına. Öl ben bunu.
Tonight the music.
Bu gel bu bu.
Ne diyorsun?
Allah belanı, takıldım yere bir bakalım.
Bunlar ne burada dönüyor lan?
Lan gelmedi ki am- ne yapıyor bu?
Adam oynuyor.
Oho.
Oğlum ben geliyor zannettim amına.
Ali bu ne ya? Hızlı kuruyor la.
Hızlı kırması var evet, devirmeyin direkt. Bekleyin sonuna kadar.
The next.
Tonight the music seems so loud.
İbo palet harcandı İbo. Oraya gitmeyeydin. İbo Allah kahretmesin.
Dedart, dedart. Ya oğlum Mami'ye saldım ilk başta bu spotu ya. Mami dedi ya.
Lan o ne?
Yemedi lan. Fake vereyim dedim de olmadı amına.
Emircan yap.
Elinde medkit var amına koyayım.
yüz altmış yapıyorum.
O...
Sabotörüm olamaz bu kardeş.
Sabot arayayım. Top gozu var.
Hayda. Hayda. yüz seksen yedi amına.
Oğlum tam buraya niye geldi ki yine ya?
yüz seksen yedi diye gitti ama.
Oğlum bana alsana
Ya bro beş can var ya.
Korkma İbrahim, ben seni çektim.
Artı dört.
Popunu da sik. Hoş geldin İbo. İbo ananın ama.
Hoş geldin Vezut.
Shift'e niye basıyorsun amına koydum malı?
Bembezulu var.
Basmıyorum oğlum, sen oturuyorsun, ben bir şey basmam.
Shift'e basıp tutarsan oturamıyorum ben sana.
Bembezulu yokmuş lan. Ya. Kanka paletleri hızlı kırması var.
Oturamıyorum ben sana derken hile çok güzel değil mi?
Pencerelerden hızlı atlaması var ve ben şek paletini harcadım boş yere.
İbo.
Ama onların infosu verildi önceden indirmek diye.
Ya kanka amına koyayım, on tane eklentiyle mi oynuyorsun? Bu ne ya?
İbo nasıl geri dönüyor mu? <laughs> İbo bot blok alır mıyız?
Great O P.
Bir tane fake beklerse.
Kanka pelerinden de hızlı çıktı anasını satayım yani.
Olamaz.
Olmaz.
Gonna cry?
Yeah.
Are you, you gonna cry? Popunu ananı avradını sik. Tonight the music is so loud. Gonna cry? Tonight the music is so loud.
Onu kim açtı?
He.
Toplayacağım şimdi.
Tamam sizin bunuz var mı?
Ya paleti bulamadım, ananı avradını sik.
İbo çabuk jen yapmamız lazım.
Pardon Buru.
Siktim jenini bitirek.
Şimdi yapacaksın inşallah Mami.
Buru cidden burada mı açacaksın amına?
Ali Ali. Oo, oo.
Tamam ben yaparım, git devam et.
Ya edemem de sen bilirsin.
Burada dönme diyeceğim de adam saldıydı bir süre, niye gitmedin ama?
Öfrenas öfrenas. Ben de kardeş. Adam ben de kardeş. Önemli değil.
Ya seviyorsun amına.
Bro aynı şeyi mi yapacaksın ama? Bu adam enayi amık. Özelliği açtığı yere bir bakalım.
Ali ben de
Emir gitmezsen nasıl yapayım ama?
gidemem ki ama adam nasıl
Ya.
Hoş geldin aleykümselam sıfır.
yapamıyor başkası yok.
Harika bana döndü. Tamam ben uzağa çekeceğim.
İyiyim, sen nasılsın canım benim?
Bana gel. Tam bana geliyor. Çektim uzağı.
Tamam bırak söylemen lazım.
İbo aşağı yapabiliriz.
Çok önemli.
Aşağı yapak.
İbo hadi ama.
Güzel. Gör görünmezlik bana koydu.
Sence bu lükse lükse sahip miyiz şu an?
Tamam Ali bitirdim bunu Ali. Bitti bu.
Döndü döndü mü sana? Dönmedi bana geliyor hala.
Yok yok bitirdim. Tamam sen de hala.
Sol saldı. Fena gidelim. Lan yok ananı kim bana gel. La iki saniye dur dedim ama.
Anam.
Ananız. Ananız.
Saldı beni.
Of nasıl duşa mı giriyorsun? Nasıl yani?
Oğlum.
Of Renas
Allah
Görüşürüz Enes.
gibi.
Allah.
Bu bilgiyi benimle paylaştığın için teşekkür ederim.
Allah
Renas ben de geleyim mi Renas ya?
<laughs>
Şimdi seni düşüneceğim Metin.
Yanına geleyim mi?
Oh tuşları nasıl nasıl alıyor oh.
Sırtını keseleyim mi he?
Renas içine <laughs> Renas içine mi
Allah Allah.
Aklımda hamamlar gel.
aldın lan? Ananı sikeyim.
Hamamda İbrahim'de Renas geldi aklıma ya. Of.
Oha.
Lan nasıl?
<laughs> Ali amına koyayım ya.
Ya
Omar lan der amına koyayım.
Oha, nasıl kimseyi vuramadı lan orada?
Ne yaptı amık? Oğlum ne oluyor? İbo o küçücük yerde stun mı attın orada?
Hala jene vuruyor.
Küçücük yerde.
He. <laughs>
Ya senin kafanı sikeyim ne yapıyorsun?
Oğlum benim de ucunda kaldı hit.
Mehmet Hoş attı amına koyayım, ben de ıstın attım hiç kimseye vuramasaydı.
İşte bak yüz kırk pingle girmenin faydalı olacağını söylemiştim.
Ne yapıyorsun Ali? Ha.
Ben başka lobi bu.
İyiyim kardeşim sen ne yaptın?
Gidin başka can yapın.
Eyvallah Ali abi. Yok bunu
Tamam, bunu
Yo.
bekleyeceğim.
bunda da pingimiz yüksek oğlum.
Bu daha eğlenceli. Bu daha eğlenceli.
Ya ben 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 dinleyeceğim burada.
Tamam gitti gel.
Gel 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 gel.
Ben dinleyeceğim bunu dinleniyorum.
Ananızı sikeyim. Ya lan bu ne oha?
<laughs>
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 Dört kişi.
Gel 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 gel. Şuradaki
Ama
Ya bırak.
chest'i de açak.
<laughs> üç kişi gittik, dört kişi geri geldik ama.
Gel geç. <laughs>
<laughs> Ya Allah'ım gerçekten Türk Türk
Adam anamızı sövmeye gitti bence.
Yeni ya yaladık amına.
Türk Türk inadı ayrı bir şey ben gerçekten.
Yeni yırttık amına koyayım beyler yala bitirmedik.
Oğlum
Ama onu
Yaladık.
ay
bozacak yani, onu bozmazsa.
Bir tane daha gelin la.
Ayın yerindeki chest'i açtım, iğrenç bir şey çıktı.
Aa bende la. Aa.
İbo nasıl anlayış?
Oo.
Ha? O mu?
Oha şey gitti.
Şek zaten gidik değil miydi ama?
Harbiden öyle.
Daha gitti ama. Ben de.
İbo, İbo öldün gibi orada. Çok gittin yok. Gel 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 gel. Baba hit almaya geldi. Ha? Tuştu.
<laughs> Abi, baba ne yapıyorsun oğlum?
Baba bloklayacağım baba.
Şurada bir tane spot vardı sanki ya.
Bloklayamadım ananı sikeyim.
Everett nereye blokla?
Blokluyorum.
Ben ne yapayım gidiyorum.
Amına koydum. Bloğun. Bana gel bro.
Tam burada manyak spot var.
Çekte misiniz hala la?
Yıllanıyorum.
Yok la değiliz ama.
Neredesiniz?
Ne oldu, geri geldi lan.
Sen de İbo. İbo heal'lanıp bir daha geliyorum. Bekle oğlum.
İbo bekle, bir daha yıllandım.
Oh my god dude.
Neredesin?
Bitti bu arada sonucu.
Nerede lan? Ha yukarıda İbo gel.
Ah.
Lan İbo öldü.
Yok lan yok, ne alakası var?
Noedi, Noedi. Ne olur yemeyeyim. Ha yemedim. Ha vuramadı.
Sen yiyeceksin. Ah.
<laughs> Yanıyor Ali.
İbo italım kardeşim. Ananı sikeyim Mami.
Aa!
Ali yanıyor.
Allah kırdı.
Yanıyorsun Mami.
Lan flash'ım da yok.
Fuat abi dön amına koyayım artık.
Tamam bırakalım bırakalım İbo.
Gel bir yerden dön.
İbo ölsün bırakalım. Madem Noed var.
İbo. İbo oha! Siktir git.
Aa Noed yok,
<laughs>
Tamam.
geçin. Geçin geçin geçin.
Lan Seyit'e besli varmış ya ananı sikeyim.
Onu indir.
O zor.
Eyvallah desim, öyledir biliyorum ya.
Vay. Ali geç şuraya Ali öleceğim.
Bana geldi, ne oldu?
Tamam
Sal
Ali götüne gireyim.
kapı kapı da kapı ka, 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 kapı
döndü döndü beni yılla beni yılla beni yılla.
Tamam ben de yıllaşın.
kapı doksan dokuz.
Tamam benim Borovit hitim var. Borovit hit.
Kapı nerede Mami?
Bovitiva.
Borovit hitim var. Bekleyin İbo geliyorum.
Abo.
Ne oluyor oğlum?
<laughs> Ne oluyor mu?
Oğlum çok güzel patladı vardı. Ne oldu amına?
O korkuyor amına koyayım.
Ne oldu?
Of bir
Ne kır ne kırdın amık?
Ben öyle totem kırdım ya.
Bir şey kırmadım ama.
O niye bana geldi lan bildirim?
Ha?
Ananı satayım bu.
Değil. Ha.
Bana dön, bana benden dönerek alacak sana. Hadi oğlum. Plan buydu, plan buydu.
Ha es.
Ye.
Fenerim fenerim bitti.
Allah seni belanı.
Fenerim bitti.
<laughs>
<laughs>
Allah seni. Allah seni kahretsin.
Kanka pilim al pilim.
Ali, Ali göt.
<laughs>
Allah seni kahretsin. Allah seni kahretsin.
Pilim azdı kanka, pilim azdı yani, yapacak bir şey yok.
Allah seni.
Ali göt gibi kaldı.
Pilini sikeyim.
Ali göt gibi kaldı ya.
Aldım aldım.
Al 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 al.
Borov. Boro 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 gel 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 gel.
Bitti bitti. Al al. Geç.
Tamam devam et devam et.
Borobum borobum. Kapı nerede?
Lan devam et salak. Sen devam etsin amına.
Tamam.
Ölüyorum mal.
Kapı nerede diyor hala amına. Ölecek amına. Kapı nerede diyor.
<laughs> Kapı kapı.
Kapı nerede la ırı?
<laughs> Tamam aç aç.
Aç oğlum, ne, ne yapıyorsun?
Lan açsana kapıyı.
Salak diye.
Senin.
Ne dert at.
Oha amına. Tamam it aldı. Tamam devam et, yine
Bak
Save the best.
alırsın.
sevdi best varmış ya.
Şeyde besti varmış bunun amına. Emir dur, Boro vereceğim. Emir dur dur.
<laughs>
Emir Boro bitini bekliyorum. Emir bekle. Devam et. Ne oldu, Mami niye aldı?
Oğlum.
Ha yok.
Ananı sikeyim. <laughs> Bu rate'i çok sevdim ben bu arada, çok güzelmiş.
Vırt vırt.
Salak. <laughs>
Abi lan ne yaptın?
Sattı amına. Emir öldü ama.
Ya Emir.
Ananı sikeyim ya.
Ya yeter artık şu kapıda satmayın ya.
Sikeyim ya.
Ya salak ama.
Oğlum Boro bitini niye bekliyor ama direkt çıksana.
<laughs>
Demek ki
Olan şeyleri sikeyim.
mükemmel. <laughs>
Of salak.
Benim.
Oh.
Hayır.
Arda arda bu kadar fail olamaz ama.
En korktuğum
<laughs>
altı biretin bana vuramayışları, bir de Ali'nin orada gaza gelip yes be diye bağırıp <laughs> flash olmadı ya. Klibi, klibi izlesene bak.
Film yok.
Ali'nin bağışırım yok ama.
Film. Bir dakika şunu bir daha izleyeceğim.
Tam buydu.
Ali'nin bağırışı efsane de tam gaza geldi, flash olmadı ya.
Plan buydu, plan buydu.
A S.
Ye.
Fenerim, fenerim bitti.
Allah.
Fenerim bitti.
Oğlum çok güzel durmuşum bu arada.
Bir anda durması.
Gaza gel.